Yetmedi mi hayatımı mahvettiğin? Ne istiyorsun benden? Rahat bırak artık beni.
Haklısın.
Hayatımı nasıl bir kabusa çevirdiğinden haberin var mı senin?
Gidiyorum sevgili. Buralardan çok ama çok uzaklara gidiyorum. İhanetlerin olmadığı, yalanların söylenmediği bir ülkeye, belki de seni unutturacak bir şehre gidiyorum. Yüreğimin bavuluna ise umutlarımı, hayallerimi ve sevgimi alarak gidiyorum. Gitmeden son bir mektup bıraktım tozlu raflar arasında sana sevgili. Yazarken gözlerimden yaş, yüreğimden kan damladı sanki. Paramparça oldu mektubun yaprakları. Hıçkıra hıçkıra kalemimden döküldü sözler. Meğerse gitmek ne zormuş sevgili. Söylesene, hangi vapur, hangi tren taşır ki bu aciz bedenimi? Denemekte fayda var. Gidiyorum ey sevgili. Mevsimlerden ilkbahar yaklaşıyor sevgili. Baharı çok seversin diye çiçeklerin açmasını, karların erimesini ve yolların açılmasını beklemeden gidiyorum. Gitmemek için bahaneler çok olsa da vakit doldu gözümün nuru. Sensizliğe bir biletim var, gidiyorum. Sözlerimi yerine getiremeden gidiyorum sevgili. Bu sanki bana biraz koyuyor gibi. Onca çektirdiğin acıları ve hüzünleri de ben sana yoldaş koydum sevgili. Sen gitmeleri iyi bilirsin fakat bu kez ben senden gidiyorum. Zamanla unuturum umarım seni. Yaşadıklarımızı ve de geçmişimizi, birkaç iyi ve kötü her şeyi sana bırakarak gidiyorum ey sevgili. Ben sadece senden gitmiyorum sevgili. Aşkımdan, sevgimden ve her şeyimden gidiyorum. Hoşça kal sevgili, vakit ayrılık vakti.
Seni sana bıraktım. Kendini de üzmeyesin umarım. Yeterince yoruldum sevgili. Her defasında haklı olduğum halde özür dilemekten, ayaklarıma kapanıp saatlerce seni seviyorum demekten. Hoşça kal sevgili. Son sözümde ilk sözüm gibi gidiyorum. Gitmekle de kalmıyor. Sanki, sanki ölüyorum sevgili. Ölüyorum.